Kıkır Kıkır Eğlence Ormanı. Küçük tavşan Hopla yaz tatilindeydi.
Hah, sonunda boş bir yer buldum. Şemsiyemi burada açabilirim. Evet, işte oldu. Üzerine oturup çizgi roman okumak için şezlongumu da koyayım. Ha, işte böyle. Şimdi rahat rahat çizgi romanımı okuyabilirim. Ay, ne oluyor? Her yerime su geldi. Neyse, en iyisi birazcık yatıp uyuyayım. Gözlüklerimi de takayım. Ay kuş kardeş, burası tuvalet değil, sen ne yaptın?
Cik, özür dilerim. Cik.
Burada kendime kumdan kale yapacağım. Kumları kovaya koyayım. Ha, işte böyle. <laughs> Çok güzel oldu. Kocaman bir kale yaptım. Ay, aa, kumdan kalem yıkıldı. Olsun, zaten bütün kumdan kaleler yıkılır. Ben en iyisi oturayım, bir güzel limonata içeyim. Nefis. Bu benim hayatımın en güzel tatili.
Ve mutlu son. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.